Herkese merhabalar. Umman'da yepyeni bir programla karşınızdayız. Burası Salalah. Umman'ın tatil cenneti olarak bilinen Salalah'a hoş geldiniz. Günaydınlar değerli izleyenlerimiz. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir şehir. Akşam gece geç saatlerde Maskat'tan uçağımıza atladık. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir uçuştan sonra Umman'ın bir başka şehrine geldik. Burası Yemen sınırı ve şehrin adı Salalah. Evet, bu şehir özellikle turizm beldesi olarak bizdeki Antalya gibi, Bodrum gibi Umman'ın hani turizm broşürlerinde fazlasıyla yer verdiği bir şehir. Salalah vadileriyle, deniziyle, şelaleleriyle çok meşhurmuş ve elbette ki harika coğrafyasıyla hepsini tek tek yaşayacağız, göstereceğiz. Biliyorsunuz ne yapıyorsak sizler için. Öncelikle otel ve bölgeyi tanıtan bir brief alıyoruz. Bu briefte tüm detaylarıyla bölgeyi ve bu devasa projeyi tanıyoruz. on üç milyon metrekarelik bir alanda resmen bir tatil şehri inşa ediyorlar Umman'da. Bu bölgede deniz açılan kanallarla şehrin içine kadar giriyor. Üç büyük beş yıldızlı otelin yanı sıra büyük bir marina da yer alıyor bu şehirde. Bu güzel tesisten harika manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza. Salalah özellikle büyük tesislere sahip, her şey dahil sistemiyle çalışan otelleriyle dünyanın dört bir yanından misafirleri ağırlıyor. İşte bu turda bizi misafir eden otelimizi gelin birlikte gezelim. Ee, öncelikle odamızdan şöyle bir manzaramıza bakın değerli izleyenler. İşte gördüğünüz gibi Umman Denizi'nin bütün güzellikleri burada söz konusu ve harika bir plaj, palmiye ağaçları ve tabii ki harika bir deniz diyoruz. Ee, ve turumuzu sürdürüyoruz. Ee, gerçekten Umman turizm anlamında gelişmeye başlamış ve hızlıca gelişen bir ülke ve çok da güzel mekanları, yerleri, şehirleri, tesisleri var. Gezmeye devam.
Ve şimdi de plaj zamanı. Kış aylarında bile hava sıcaklığı otuz ve üzerinde. Değerli izleyenlerimiz, işte şimdi de plajdayız. Plaj zamanı. Aralık ayında, Ocak ayında hava yirmi dokuz otuz derecelerde ve görüyorsunuz bembeyaz kumlar ve harika bir deniz bizleri bekliyor diyoruz. Harika manzaralara devam. Hadi bakalım. Bu büyük tesisi bagilerle keşfediyoruz. İmtiyazla geziyoruz. O Bangladeşli bir kardeşimiz.
Hello, sir.
Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda buggy karlarda gidiyoruz ve otelimizi böyle daha iyi gösterelim diye sağ olsun arkadaşımız yardım ediyor. E, İmtiyaz, İmtiyaz efendim, imtiyazlıyız vallahi billahi, imtiyazımıza bak yani, görüyorsunuz.
Imtiaz, yes.
Çok güzel yerler görüyoruz burada. Harika bir tesis görüyoruz ve tabii ki deniz, plaj muhteşem. Hadi bakalım devam. Evet değerli izleyenlerimiz, Salalah'taki turumuz devam ediyor. Ee, plajdayız efendim. Vallahi gerçekten çok güzel. Hava çok sıcak. Deniz suyu sıcaklığı şu anda yirmi yedi dereceymiş. Onu da öğrendik ve şöyle denize doğru gidiyoruz. Bakalım denizi beğenecek misiniz?
Şimdi de bu tesisin genel müdürü Murat Sak'a uzatıyoruz mikrofonumuzu. Umman'ı ve Salalah'ı konuşuyoruz kendisiyle.
Merhaba, hoş geldiniz. Murat Sak ben. Ee, Umman Salalah'ta e, özellikle Havana Salalah projesindeki e, iki otelin müdürüyüm. Fanar Hotel and Residence ve Jumeirah Boutique Hotel. Tesislerimiz e, denizde, deniz kenarında, e, özellikle Umman'ın Maldivler gibi beyaz kum sahillerinde e, ve her şey dahil olarak hizmet veriyor. E, Fanar Hotel and Residence Umman'ın en büyük oteli. İçerisinde üç tane plajı e, ve restoranları var. Jumeirah Boutique Otelimiz çocuksuz ve vegan e, konseptiyle hizmet veren otelimiz. Bir de şu an bulunduğumuz Salalah Rotana Resort var. O da dört yüz yirmi iki odalı, her şey dahil beş yıldız. Ben altı senedir buradayım. Umman çok keyifli bir yer. Çok saygılılar. Türkleri de çok seviyorlar. İklim e, müthiş. E, özellikle Ekim'den Mayıs'a yirmi dokuz derece hava sıcaklığı var. E, çok güvenli bir ülke. Ve biz de burada Türk misafirperverliğinden aldığımız o her şey dahil konseptini uyguluyoruz. Tüm misafirlerimizi bekliyoruz.
Bölgede harika bir aquapark ve hayvan parkı da yer alıyor. İşte bölgenin simgesi develeri bulduk. Değerli izleyenlerimiz, Umman turu devam ederken işte şimdi de bu Arap dünyasının en ama en sevimli yaratıkları develerle karşılaştık. Burada çok güzel bir e, alan var ve develer e, gelen konuklar tarafından beslenebiliyor, seviliyor. İşte e, sizi şöyle develerle baş başa bırakayım. Arkada da eşek var. Bir de arkadaşım eşeği görelim. Buyurun. Sadece develer değil, tavuklar, keçiler, koyunlar, eşekler, papağanlar bulunuyor burada.